Üç Ayaklı Pencere podcast'imize hoş geldiniz. Bugün Dostoyevski'nin Yeraltından Notlar kitabından hareketle bilinç ve farkındalığı konuşacağız. Ben Osman.
Ben Tuna.
Ben Ali.
Evet baylar, dinlemek isteseniz de istemeseniz de neden bir böcek bile olamadığımı anlatmak istiyorum size. Önce gurur duyarak söyleyeyim ki böcek olmayı birçok kez istedim ama bunu bile başaramadım. Yemin ederim size baylar, fazla bilinçli olmak bir hastalıktır. Gerçekten bir hastalıktır. Bu paragraf bu haftaki konumuzun omurgasını oluşturacak. Keyifli dinlemeler.
Bu alıntıya ek olarak Dostoyevski yeraltı kelimesine eklediği dipnotta bu kişinin toplumumuzda ortaya çıkmak zorunda olduğunu söylüyor. Bilincinden muzdarip olan, bilincine hastalık olan kişilerden bahsederek bilincinden muzdarip kişiler ortaya çıkmak zorunda bence. Çünkü bilincin ortaya çıktığı durumda bir acı da meydana geliyor ve bu acıyla birlikte bir değişim yaşıyoruz. Ve bu değişim sonucunda da sanat eseri dediğimiz şeyler çıkıyor ortaya. Geçen bölümde de bu konuda hemfikirdik. Kitapta söylendiği gibi ortalama bir bilinç aslında sıradan bir insan hayatı için yeterli. Ama değiştirme konusunda, bir şeyleri değiştirme konusunda ortalama bilincin üzerine çıkmamız lazım. Böyle olunca da bu kişilerin ortaya çıkmama şansı kalmıyor bence.
Bundan sonra da işin içine bilinç ve farkındalık giriyor. Tabii bununla beraber de yük biniyor insanın sırtına. Mağlup etmeye başlıyor hayat seni giderek. Bana kalırsa uzun solukta bir kayıp bu. Ortalama bir bilinçle gayet rahat yaşadığımızdan, öldüğümüzden bir haber sürdürülebilir ömür. Hatta kolay da olur bu. Diğer türlü gözünün gördüğü her şeyde bir mani ararsın. Küçük bir detaydan büyük bir resmi görürsün. İyi bir empati, gözlem ve tahmin gücü kazandırır bize bilinç ve farkındalık. Dediğim gibi bunlar mağlubiyet verir insana.
Bu mağlubiyet de aslında insanı yazmaya sevk eden ve yazarak diğerlerine bu mağlubiyeti bulaştırmaya başlatıyor insanlara. Yer altından notlarla birlikte bana bulaştı, size bulaştı, başka insanlara bulaştı. Okumasaydım belki de bulaşmayacaktı bu farkındalık.
Bence özünde kumaş işi bu. İnsanın içinde yoksa bu asla gerçekleşmez. Yani kafasının içine açıp bir şeyler soksan bile değişmez. Ne okursa okusun. Bunun üç yolu var. Ya yüksek bir zekayla doğacak, ya kendini sonradan geliştirmeye açık olacak, ya da bir olay sonucunda değişecek. Bu üç şey dışında ben bilincin herhangi bir şekilde var olabileceğine inanmıyorum pek.
Mehmet Ali'nin dediği gibi Zeki Demirkubuz da büyük bir olaydan sonra insanın ikinci doğumunun gerçekleştireceğini söylüyor. Yani bir acıdan sonra insanın bambaşka biri haline gelebileceğini söylüyor.
Ha, bu arada bu Tuna'nın bulaşıcılık konusunda dediklerine de pek katılmıyorum ben. Çünkü bana göre çok katı duvarlar var insanlar arasında. Nasıl kötülük ve iyilik arasında çok kalın duvarlar varsa aynı öyle. Mesela her şeyden nefret eden, insanlara yukarıdan bakan Nietzsche'yi ele alalım. Nietzsche kırbaçlanan bir atı gördüğünde ona sarılıp ağlamıştı. Yani bu insanlar istese de istemese de direkt alıyorlar her şeyi hayattan. Asıl sıkıntı da burada başlıyor zaten.
Evet, öyle. Ortalama bir zeka için de her şey basit ve pürüzsüzdür dedik. Acıyı ve derdi mukayese etmek istemiyorum ama bazı şeyler çok da subjektif olmuyor. Bazı dertler gerçekten sığ ve maddeye dayalı. Bir şeyleri fark etmeye başlayınca dertlerin de artmaya başlıyor. Başkalarının mağlubiyetiyle sen de yenilmeye başlıyorsun. Bu yola girince artık geriye de dönemezsin. Bu hastalığın tedavisi yok bence. Yani melalin, mutsuzluğun hiç geçmeyeceğini düşünüyorum. Buna bir kere yakalanan insanın. İlişkilerinde de hep bir problem yaşarsın.
Buna katılıyorum ben de. Çünkü karakter de kitabın bir yerinde iş hayatında şöyle bir şey yaşadığını söylüyor. Masama birilerini elinde evraklarla geldiğinde dişlerimi gıcırdatırdım onlara ve birini üzdüğümde bundan büyük haz duyardım. Hemen her zaman başarırdım da bunu. Ama bu kısmın devamında karakter bundan muzdarip olduğundan da bahsediyor. Aslında bu davranışı içini yemeye başlıyor geceler boyunca. Bunun da aslında bunu yapmak zorunda olmadığını, daha iyi davranabileceğini ama yine de böyle davranmak istediğini ve bu çelişkinin onu çok mutsuz ettiğini söylüyor. Ya bu çok değişik bir ironi geliyor bana. İnsan hayatını çok fazla etkiliyor, ilişkilerini.
Evet.
Yıpratıyor, bozuyor.
Fark etmek iyi bir şey ama kötü de bir şey. Kitapta diş ağrısı sahnesi var mesela. Diş ağrıdığı için herkesin benim ıstırabıma ortak ağrıma tanık olsunlar diyor. İnsanları rahatsız etmeye başlıyor kendi rahatsızlığıyla.
Burada ben bilinçli insanlar için şöyle bir örnek verebilirim belki. Bir boş bardak düşünelim. Bu bardağın içinde bizim karakterimizi temsilen biraz toprak parçası ya da çerçöp olsun.
Buna eklenecek olan su da diğer yaşamları temsil etsin. Biz bu bardağa ne kadar dışarıdan su koyarsak bu içindeki toprak parçaları da devamlı yukarı çıkmaya başlayıp bir süre sonra da bardaktan dışarı çıkmaya başlayacak. Yani bilinç de aynen böyle.
O zaman tüm bu bilmek, fark etmek insanlardan hep götürür mü yoksa kazanç mıdır? Önce ben söyleyeyim. Bence nefis bir gözlem yeteneği kazandırır bize. Konuşmaların alt metinlerini, hatta sessizliğin alt metinlerini bile anlayabiliriz. Muhatabımız insan olduğu için insanı anlamayı öğretiyor bize. Bu çok güzel bir şey bana kalırsa. Daha çok anlayıp daha çok mağlup olmak. Çünkü anlamak mağlup olmaktır. Bu olayın bence bunları kazandırdığını düşünüyorum. Siz ne diyorsunuz?
Bana çoğunlukla alıcı gibi geliyor. Kesin olarak herkese kazandırdığı bir şey var mı bilmiyorum. Belki kimlik olabilir ama bu kimlik bir yandan da hayatı çatırdatabilen bir kimlik.
Bence kimlik değil de çevreye karşı bir prestij kazandırıyor olabilir.
Bir özet olarak söyleyeyim. Akıllı adamın okumayacağını ve yazmayacağını düşünüyorum. Tabii okumanın da standartları var. Geçen hafta bahsettik bu standartlardan. Okumak, yazmak ve düşünmek delilerin işidir bence. Akıllı adam hislerine ve aklına galip gelendir. Ben hep hislerime mağlup oldum.
Oscar Wilde zamanında şöyle demiş bunun için. Sabah erkenden kalkıyorlar çünkü yapacak çok işleri var. Gece de erkenden uyuyorlar çünkü düşünecek hiçbir şeyleri yok.
Evet. Buna benzer bir sözü Selin de Gecenin Sonuna Yolculuk kitabında söylüyor. İnsanlar mutsuz olduklarını söylüyorlar ama bakın bakalım, bir sorun bakalım. Geceleri uyuyabiliyorlar mı? Bu bilincin hastalığı fizyolojik olarak da insanı çöküşe götürüyor aslında yani. İki aşamalı bir çöküş de var burada. Hem zihinsel hem de fizyolojik.
Evet, kitapta bir paragraf vardı ama nasıl oluyor da siz acının, mutsuzluğun insana kötü geldiğini düşünüyorsunuz diye başlıyordu. Yani acının ve mutsuzluğun insan hayatının refahı için bir olumlu bir şey olduğunu söylüyordu özetle. Bundan hareketle insan ya acıları unutmasını ya da mezarını kazmasını bilmeli diyebiliriz. Heybemizde böyle yükler olduğu zaman mecburen acıyla karşı karşıya gelmemek gerekir. Acıyı istemez ve reddedersek içimizde de bir savaş açılır bu kez. Başka bir cephede de savaşırız. Ama Dostoyevski bu paragrafıyla acının insana yararlı da olabileceğini söylüyor. Birinci bölümde de sanatın acıdan doğduğunu söylemiştik aslında. Bunlar birbirinin bir döngüsü gibi.
Bu karakterlere örnek olarak Oğuz Atay'ın Tehlikeli Oyunlarındaki Hikmet karakterini örnek gösterebiliriz bence. Çünkü Hikmet karakteri de her şeyi bilen, gören, hissedebilen bir insandı. Yani bundan Tuna'nın dediği gibi hep muzdarip bir şekilde yaşıyordu. Ve bunu şöyle dışarıya yansıtıyordu. Hep kara mizah yapıyordu bu karakter. Acıyı ancak o şekilde eğlenilebilir bir hale getiriyordu. En sonunda acısından kaçamayacağını anlayıp onunla eğlenmeye başlamıştı.
Bir yumuşatma şekline dönüşüyor aslında mizah burada. Yani bu bence gerçekten dışarıdan komik gözüken ama Hikmet'te de gördüğümüz gibi çok tehlikeli de bir şeye dönüşüyor. Çünkü bir insan gerçekten acıyla dalga geçebilecek bir yere geldiyse gerçekten onları daha önceden çok yoğun yaşamış olması gerekiyor. Aslında kitapta bahsedilen yeraltı, karakterin kaçtığı, saklandığı ve kimseyi sokmadığı güvenli bir yer. Bu yalnızlığın güven getirdiğini düşünmek aslında. Hastalık da burada kendini gösteriyor bence.
Oğuz Atay da kitabında ben iç dünyama dönüyorum, orada hayal kırıklığına yer yok der. Fakat Dostoyevski'nin yeraltısı bana hep mağara gibi gelmiştir.
Bana da öyle geliyor. Zaten bilincinden muzdarip karakterler de genellikle şehrin ücra yerlerinde yaşıyorlar. İnsanlardan uzak veya mutsuz insanlara yakınlar. Yeraltından notlarda da ana karakter bunu itiraf ediyor hatta. Ezelden beri ruhunda bir yeraltı vardı ve insanlardan kaçmak için onun karanlığına sığınıyordu.
Tehlikeli Oyunlar kitabında da Hikmet Benoğlu karakteri gecekonduda yaşıyordu.
Martin Eden'da da öyleydi. Sorgulamaya, bilmeye çalışan ve bu yolda acı çeken Martin de yoksul bir yerde yaşıyordu.
Kitapta şöyle bir söz var bunlara ek olarak. Zekiler hiçbir şey başaramaz, başaranlar yalnızca aptallardır. Tüm konuyu toparlayacak olursak yer altından bahsettik. İnsanlıktan, insanlardan kaçıştan bahsettik aslında. Örneklerle de. Biraz olsun bilen ve fark eden insanların eninde sonunda varacağı yer o mağara, o yeraltı diye düşünüyorum ben. İnsanlardan, hayattan nefret ediyorum gibi sığ ve beylik bir şekilde değil tabii.
Bu Osman mağarayla yeraltıyı bağdaştırman iyi oldu. Çünkü zamanda Platon da buna benzer bir şey yapmış. Mağara alegorisi diye geçiyor bu şey. Bu mağara alegorisine göre Mağaranın içinde doğan ve burada yaşayan, mağaranın içinden asla dışarı çıkmayan bir insanlar topluluğu var. Ve bunlar sadece mağaranın girişine gelen dışarıdan nesnelerin gölgelerine tanık oluyorlar sadece. Başka dışarıyla hiçbir ilişkileri yok. Ve belli bir zaman sonra içlerinden birisi zincirlerini kırıp dışarı çıktığı zaman gerçekliğin çok daha farklı bir şey olduğunu anlıyor. Ve bu gerçekliği içerideki zincirlenmiş olan insanlara anlatmaya çalıştığında ise bu insanlar onu reddediyor. Ve asla kendi taraflarına çekemiyor onu bu dışarı çıkmış olan insan. Yani buradaki aslında yeraltı ve mağara benzetmesi de çok mantıklı aslında buna göre.
Umarım biz de zincirlerini kıranların tarafında oluruz.
Ve ben buna son olarak kitaptan sevdiğim bir bölümü okuyayım. Şimdi de kendi kendime şu lüzumsuz soruyu soruyorum. Kolay elde edilmiş bir mutluluk mu, yoksa insanı yücelten ıstırap mı daha iyidir?
Ben de Ali'nin bahsettiği mağara alegorisinden yola çıkarak sözümü bitireyim. Kitabın sonunda karakterimiz kendisini suskunluğa kapatıyor. Çünkü tıpkı mağaradan çıkıp gerçeği gördüğünü, mağaradakilerin sahte bir hayat yaşadıklarını söyleyen o insan gibi yer altına saklanıyor. Artık bize bir şeyler anlatmayacak kadar yorgun ve bıkkın. Bunu da yer altından daha fazla yazmak istemiyorum diye aktarıyor bize yazar.
Ben de bir alıntıyla bitireyim sözümü. Ben neden iyilik, güzellik, yücelik gibi şeyler konusundaki anlama gücüm arttıkça bataklığıma daha çok gömülüyordum ve boğulacak duruma geliyordum der kitabında Dostoyevski. Bu hafta bizim bilinç ve farkındalık üzerine söyleyecek daha fazla şeyimiz yok. Umarım keyifle dinlemişsinizdir. Teşekkürler.